Başlıyor. Halat çekme sporunun Osmanlı'da askerlerin kuvvet ve dayanıklılıklarını ölçmek için yapıldığı bilinmektedir. Günümüzde de özünü koruyan bu takım sporunda bir halatın karşılıklı uçlarını tutan iki takım birbirlerini çekerek mücadele ederler. Halat çekme sporunda yaklaşık 35 metre uzunluğunda, çapı 10 ile 22 santimetre arasında değişen bir halat kullanılır. Resmi karşılaşmalar dikdörtgen bir sahada ve genellikle çim ya da parke bir zeminde gerçekleştirilir. Sahanın tam ortasında bulunan çizgiye orta çizgi adı verilir. Orta çizgiye ikişer metre uzaklıkta bulunan çizgilerse takımların sınır çizgileridir. Oyun alanındaki tüm çizgilerin kalınlığı en az 5 santim olmalıdır. Halat çekme sporunda takımlar 5, 8 ya da 10 sporcudan oluşur. Takımların toplam ağırlıklarına göre erkek sporcular için 560, 600, 640, 680 ve 720 kilogram, kadınlarda ise 480, 520 ve 560 kilogram olacak şekilde kategoriler bulunmaktadır. Oyuncular her oyundan önce tartılır ve ağırlıkları vücutlarının kolayca görünebilecek noktalarına yapıştırılır. Bu uygulamanın amacı kural dışı oyuncu değişikliğini engellemektir. Oyun hakemin komutuyla başlar. Takımlar tüm güçleriyle halata asılır ve rakiplerini çekmeye çalışırlar. Çekişme sırasında oyuncuların yere oturmaları yasaktır. Ayrıca oyun alanının yan çizgilerine veya dışına doğru çekiş yapılması da kurallara aykırıdır. Bir takım orta çizgiye rakip takımın ilk oyuncusunu çekmeyi başarırsa bir sayı, kendi tarafındaki alan çizgisine getirebilirse iki sayı kazanmış olur. Süreli oyunlarda her bir sette takımların aldıkları puanlar hesaplanarak setin galibi belirlenir. En yaygın oynanan haliyle halat çekme karşılaşmaları 3 çekme üzerinden oynanır. 3 çekişin ikisinde rakibi yenilgiye uğratan takım karşılaşmanın galibi olur. Tarihin en eski sporlarından güç ve dayanıklılık gerek.